Çiçek pasajında bir keman sesiyle Hakapulo pasajının avlusunda yarım kalan şiirini tamamlar Ahmet Haşim. Niko'nun pastanesinde Orhan Veli'ye mektup yazmakla meşgulken Sait Faik, Mahur bestenin hüznüyle içlenir Tanpınar. Gözleri bulut dolar. Pera sise bulanır. Gün çekilir geceden. Lambo'nun meyhanesinde veresiye defteri kabarır. Çiçek pasajında bir keman sesiyle Hisar, sur dibinde bir gül açar. Gül beyaz. İnsan örtüsüyle kaplanır Beyoğlu. Bir gölgenin peşine düşer ayaklarım.